Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız, yani beğeni atarsanız sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Kale Seramik hakkında konuşacağız. Alves Kablo, C W Enerji ve Yiğit Akü'ye bakacağız. Ama öncelikle aramızda küçücük bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul on üç buçuk puanlık bir yükseliş yaptı. on bin on bir puanla kapanışa gitti arkadaşlar. Borsa İstanbul'da dün on binin bir üfürük altındayız demiştik. Bugün de on binin bir üfürük üzerine çıktık. Şuradaki çizgiyi dün atmıştık. Hatırlayanlar biliyordur arkadaşlar. Kademe yapıyor. Bir kademe daha aşağı yapabilir arkadaşlar diye konuşmuştuk ki geldi tam çizdiğimiz yerden desteği bulup yukarı yönlü hareket aldı arkadaşlar. Yarın on bir seksen sekize yakınız. Yine on bin seksen sekiz hedef noktamız olacak. Ha, burada kademe yapacağını nereden anladın diyebilirsiniz. Daha önce benzer bir hareketi görmüştük, yaşamıştık arkadaşlar. Şuradaki görüyorsunuz şeytan merdiveni gibi kademe kademe bizi aşağı doğru çekiyorlar arkadaşlar demiştim. Bunun bir küçüğünü yaşıyoruz şu anda burada arkadaşlar. on bin seksen sekiz yarın hedef noktamız olacak. Gerginlik bir miktar daha sürebilir mi? E, bakacağız çünkü yarın akşam Fed'in faiz kararı açıklaması gelecek. Eğer bunu erken fiyatlama ihtimali olursa yarın belki yukarı yönlü hareket alma ihtimalimiz var. Fed'in faiz kararını erken fiyatlamaya nazaran akşam saat dokuzda açıklanacak arkadaşlar. Faiz indirimi gelirse bir gün sonra yukarı yönlü güçlü bir tepki bulma ihtimalimiz var. Her şeye nazaran on bin seksen sekizi geçtim. Asıl hedefimiz yukarıda on bin iki yüz altmış beş arkadaşlar. Eğer yarın pozitif olursa Fed'in faiz kararını erken fiyatlamasına nazaran on bin seksen sekize yükselebilirsek öbürsü gün faiz kararının açıklanmasıyla birlikte on bin iki yüz altmış beşe doğru hareket alma ihtimalimizi gözetleyeceğiz canlarım ciğerlerim. Evet, hemen şöyle hisselerimize geçelim. Kale Seramik yüzde iki nokta elli dört oranında bir geri çekilme yaptı. otuz sekiz lira otuz altı kuruşla kapanışa gitti Kale Seramik arkadaşlar. Kale Seramik'in hissesinde grafiğinde yukarıda büyük bir tane boşluk vermişti. Aşağı doğru geldi. Bu boşluğu aldı arkadaşlar. Şu yukarıdaki boşluk artık kafamızda soru işareti olmaktan çıktı. Fakat aşağıda bir tane daha boşluğumuz var. Şurada arkadaşlar aşağıda bırakmış olduğu boşluğa inme ihtimali yüzde otuzluk bir ihtimal. Piyasalar coşkulu, işlem hacmi yoğun olursa hedef olarak otuz dokuz lirayı test etmeye çalışacağız ama işlem hacmi düşük olursa, gergin olursa arkadaşlar aşağıdaki boşluğu almak için tekrar yeniden aşağı yönlü hareket alma ihtimali var Kale Seramik'in. Yani otuz beş lira kırk kuruşu e, ziyaret etme ihtimali hala var arkadaşlar. Her şeye rağmen işlem hacmi yoğun olursa yükselen trendin bir hayli üzerindeyiz. İşlem hacmi yoğun olursa otuz dokuz lirayı test etmeye çalışacağız Kale Seramik'te. Şimdilik otuz dokuz sıfır sekizin altında yatay hareketlilik aldı diyebiliriz. Eğer boşluğu almaya inerse yükselen trendi de aşağı doğru kırar arkadaşlar. Bu da bizim için kötü olur.
E, ama buraya inme ihtimali var yani. Yatay hareketlilik var. otuz dokuz lira sıfır sekizin kuruş, e, sıfır sekiz kuruşun altında buraya bir kez daha hamle yapma çabası göstereceğiz. Hedefimiz otuz dokuz lira sıfır sekiz kuruş Kale Seramik'te arkadaşlar. Alves Kablo yüzde iki nokta yirmi dört oranında bir geri çekilme yaptı. otuz sekiz lira kırk kuruşla kapanışa gitti. Alves Kablo'nun grafiğine baktığımızda arkadaşlar yukarıda iki tane boşluk bırakarak gitmişti. Aşağı yönlü hareket alıp birinci boşluğunu aldı. İkinci boşluğu almak için aşağı doğru hareket alırsak otuz sekiz lira elli dört kuruşun altına sarkması gerekiyor arkadaşlar demiştik. Aşağı doğru sarktı fakat altında kaldık otuz sekiz lira elli dört kuruşun. Şurada aşağıda arkadaşlar bir tane daha boşluğumuz var. otuz dört buçuk, otuz dört elli. Aşağıda otuz dört ellide bir tane daha küçücük bir boşluk var. Dikkate alır almaz bilemiyorum. Çok küçük bir boşluk. Şimdi arkadaşlar burada Alves Kablo'da otuz sekiz lira elli dört kuruşu test ediyor. Yukarı doğru iki tane iğne vurduk ama tekrar yeniden üzerine çıkmayı başaramadı. Altında kaldık. Yarın otuz sekiz elli dördü yukarı kırma çabası göstereceğiz. Şu iki tane boşlukta bu arada e, soru işareti olmaktan çıktı üzere bunları kaldırabiliriz arkadaşlar. Artık boşluk diye bir şey yok burada. E, aldı ikisinde. otuz sekiz elli dördü yukarı kırmaya çalışacağız. Şu aşağıda boşluğumuz var. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. otuz dört buçukta aşağıda bir boşluk var. Eğer piyasalar durgun olursa, gergin olursa aşağı doğru salabilirler bizi. Her şeye rağmen otuz sekiz elli dört hedef noktamız. Burayı yukarı kırma mücadelesi vereceğiz Alves Kablo'da. C W Enerji yüzde sıfır nokta altmış oranında bir geri çekilme yaptı. yirmi üç lira yirmi altı kuruşla kapanışa gitti C W Enerji. Ee, bölünmeden sonra hala yukarı yönlü toparlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Bölünme sonrası e, biliyorsunuz birçok e, hissede bölünmeden sonra bir afallama yaşıyor kağıtlar aşağı yönlü, akabinde tekrar yeniden yukarı yönlü tepki buluyorlar arkadaşlar diye konuşmuştuk. E, burada bölündükten sonra yeniden yukarı toparlamada hala afallama sürecini sürdürüyor arkadaşlarım. Şimdi baktığımızda şöyle yukarıdan aşağı doğru düşen bir trend hareketliliği var. Ve bu düşen trend çizgisini adeta sırtını vermiş sürtünerek aşağı doğru iniyor arkadaşlar. Şimdi burada en son haddinde yarın bu düşen trendi kıracak gibi görülüyor. En son hareketliliğiyle arkadaşlar atmış olduğu yeşil barla düşen trendin üzerine çıktı. Orada kapanış yaptı. Ama burayı henüz kırmış değil. iki üç tane bağımsız bar atmamız gerekiyor iki saatlik grafikte ki evet düşeni bozduk artık diyebilmemiz için. Şimdilik dışına doğru çıktı. Yarın burayı bozacak gibi görülüyor. Yani yukarı yönlü tepki alacak gibi görülüyor arkadaşlar. Hedef noktamızı hemen şuradan gözetelim. Yarın yirmi üç lira yetmiş kuruşa tepki bulmaya çalışacağız. Eğer yirmi üç yetmişe doğru tepki bulabilirsek düşen trendten de kurtulmuş olup yeniden yukarı yönlü hareket, yani o bölünme sonrasındaki afallama hareketi var ya, onu bırakıp tekrar e, toparlama sürecine gireceğiz eğer şu düşen trendi kırabilirsek.
Şimdilik düşen trendin bir tık üstündeyiz arkadaşlar. Yarın yirmi üç yetmişe doğru hareket alabilirsek evet düşen trendten kurtulduk diyeceğiz canlarım ciğerlerim. yirmi üç lira yetmiş kuruşu gözetleyeceğiz yarın e, C W Enerji'de. Yiğit Akü yüzde üç nokta sıfır yedi oranında bir geri çekilme yaptı. otuz altı lira sıfır dört kuruşla kapanışa gitti arkadaşlar. Şöyle baktığımızda arkadaşlar otuz altı otuz, otuz altı sıfır iki burası bizim arkadaşlar zaten e, destek noktamızdı. Yukarıdan aşağı doğru geldi. Destek noktasının oraya dayandı. Orada kapanış yaptık arkadaşlar. Yarın açılışla birlikte buradan destek bulup yeniden yukarı yönlü hareket bulma çabası göstereceğiz. Niye? Burası bizim için önemliydi değil mi? Daha öncesinden de defalarca kez konuşmuştuk arkadaşlar. Dip noktasındaki testere hareketine yeniden düşmemek için otuz altının üstünde kalmamız gerekiyor arkadaşlar demiştim. Çünkü en alttaki bir geniş bantta e, şeyimiz vardı. Testere hareketliliği ve bir de dar alana çekip testeresine devam ediyordu. Buradaki e, testere piyasası yaptığı alana geri inmemek için arkadaşlar buradaki otuz altı liranın üstünde kalma çabası göstereceğiz arkadaşlar demiştik. Yukarı yönlü hareket alıp otuz altının üzerine çıktıktan sonra tekrar yeniden kar realizasyonu, kar satışı geldi ve otuz altı lirada arkadaşlar destek arayışı çabası içerisindeyiz. Son dört tane barı buraya dayanarak yatay bir hareketlilik aldı. Yani buraya tutunma çabası gösteriyor. Şurada da defalarca kez görüyorsunuz arkadaşlar. E, buraya tutunma çabası göstermişti. Yine aynı çabayı burada gösteriyoruz. Yarın arkadaşlar açılışla birlikte buradan yukarı tepki bulmamız gerekiyor. Açılışla birlikte arkadaşlar tam destek noktasındayız. Açılışta destek alıp yukarı yönlü tepki bulma mücadelesi vereceğiz. Aksi halde testere piyasası bandına yeniden ineriz. Ee, bakalım Fed'in faiz kararı açıklamasını yüzde yüz gözüyle bakıldığı üzere belki yarın birazcık pozitif fiyatlama olabilir arkadaşlar. Buna nazaran açılışla birlikte yukarı tepki bulma mücadelesi vereceğiz. Zaten akşamleyin saat dokuzda Fed'in faiz kararı açıklandığı üzere faiz indirimine kesin gözüyle bakılıyor. Öbürsü günde arkadaşlar piyasa yukarı tepki bulacaktır. Biz de burada kırk lira on sekiz kuruş yukarıda hedef noktamız, oraya doğru hareket alma mücadelesi vereceğiz. Yiğit Akü'de canlarım ciğerlerim. Evet. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz, yandım para göz.